Çünkü çünkü
Aren.
ya Aren bunu,
Niloya'yı çok mu seviyorsun sen?
Aren bunu yapıyor. Bunu onun onun. Şimdi onun da onun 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 onun.
Ne yapıyorsun?
Ben bunu yapıyorum.
Tamam. Yapıyor mu?
Annem, annem bunu yerine yerde bakıyorum.
Çok güzel yapmışsın. Yerlerine koymuşsun onları. Aferin sana Aren'cim.
Onun yerine yerde.
Aren'cim sen izlemiyorsun, bari ben izleyeyim. Niloya çok güzel.
Anne ben de istiyorum, sen de. Anne onu, anne onun yerine yerde.
Tamam, sen de izle. İkimiz de izleyelim. Bak Aren, kışın karnı acıkmış. Niloya ve arkadaşları ona da ekmek veriyorlar.
Anne bana yemek versene.
Tamam anneciğim.
Onun da yemeği var. Bak sepeti var.
Sen çok mu seviyorsun ekmeği?
Anne yemek versene bana.
Tamam anneciğim.
Lütfen, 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 lütfen.
Tamam anneciğim, hemen veriyorum.
Çabuk. Hadi.
Tamam, hadi gel. Evet. Bravo Aren'e.
Ya şimdi bu. Vay, vay, vay.
Basket at hadi.
Şimdi bak vay. Ay olmadı bunu bunu bak.
Niye hep atletle durmak istiyorsun Aren?
Nasıl? Ay bak şimdi gol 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 gol.
Hmm, çok hırslısın. Çok hırslı gördüm seni Aren'cim ben. Hadi basket at.
Vah vah vah.
Kedi çocuk.
Evet.
Aren kedi çocuk.
Kedi çocuk bak bu kıza da gerek.
Evet. Basket.
Ya bunu da geç. Şimdi gol attım gol.
Oo, süper. Smart.
Ah güzel.
<laughs> Biraz uzaktan at da. Kedi çocuk. Aren kedi çocuk gibi güçlü. Değil mi Aren?
Ee?
Aren sana kedi çocuk kostümü alayım mı?
Hı hı.
Tamam anneciğim. Sen basket at. At bakayım bir tane daha basket.
Baba annem bana araba.
Oo. Evet anneciğim.
Bak anne bunu aldı.
Yine alacağım anneciğim sana araba.
Aa yine. Ay.
Şimdi hamurlarını bırak tatlım. Şimdi basket at. Aferin Aren'e.
Şimdi yerini koyuyorum.
Tamam. Arabasını gösterdi arkadaşlarına. Şimdi yerine koydu. Şimdi Aren'cim herkese bay bay de.
Hayır.
Kapatmayayım mı videoyu?
Baba yani hemen kapat.